Aklındaki kişinin ruh hali ne? Mutlu mu? Adım atar mı? Gelecek mi? İlişkiniz düzelecek mi? Bunları Katina kartlarımıza soruyor olacağız. Haydi bakalım. Mutlu değil bir kere. Hatta inanılmaz üzüntülü. Yani hangi kaynaktan bakarsanız bakın, Abonoz kartın gözyaşı döküyor olabileceğini bile gösterir. Huzursuz. Çok büyük bir acı çekiyor olarak göründü. Kimse tabii ki acı çekmesin ama belli ki aklınızdaki kişi size olan duygularından dolayı acı çekiyormuş. Pekala. Turan kartı geldiğine göre bu kişi adım atar. Mutlaka adım atar çünkü size gelmeyi planlıyor olduğu görünüyor. İlişkisini düzene sokacaktır. Çünkü sokmasının nedeni de Zümrüt kartı. Bakın iki tane çarkımız var burada. Abonoz ve Zümrüt. E, arasında Turan, yani sevdiğiniz kadın ya da adam olsun bu kolektif olduğu için. Bu kişi artık bu üzüntülü günleri bırakıp, bakın bu üzüntülü günleri bırakıp keyifli ve mutlu günlere gelmek istiyor. Tabii ki bu süreçte bir takım zorluklar yaşayabilirsiniz ama bu zorlukların da üstesinden sabırla geldiğinizde işte o zaman mükafatını alacaksınız. Evet, bu adam ya da bu kadın mutlaka adım atar kıymetli kristallerim. Bu arada takip et ya da etme senin de niyetine seçti. Instagram'dan Esra Büyükpakyüz'ü takip edebilirsiniz. Çok sevgilerimle, aşkla.